Ben kendini ARMY sanan bir çürüğüm. BTS'i sadece Jimin opum için severim, o olmasa BTS çöp abi ya. Jimin'i seveni döverim, sevmeyene söverim, elinizi denk alın, o sadece benim opum, gay değil salak şey. Jikook neymiş ya, sadece Jimin ile biz R'yiz, tamam mı, kapa çeneni Jimin, kaçır beni aşkım, sadece olmayan aşkımıza odaklan, benden başkasına bakamazsın opa. Jimin ile hayal et en sevdiğim video türüdür, ortalıkta salak salak opum ile evleneceğiz diye dolaşırım, Jimin ile evleneceğim, vermezlerse kaçacağım, sadece biz birlikte olabiliriz. O benim helalim, kimse ona göz koymasın, benden bu kadar. Kore'ye bilet alıp opama kaçacağım.